Arkadaşlar küçük çiftlikten sevgiler, selamlar. Yine bir e, yağmurlu, hatta e, bugün e, biraz kar da yağdı, dün de yağmıştı. E, soğuk bir havadan Elazığ Üç Ağaç e, Küçük Çiftlik'ten sevgiler gönderiyorum. Bakın bu boncuğumuz, bu Öykü, Junior, Karaoğlan, bunlar kedilerimiz. Ee, evet, bugün sizler için çok güzel bir e, peynir pastörize edeceğim. Ee, bunu yapmak için marketinize, şarküterinize gidiyorsunuz. Yeteri kadar süt alıyorsunuz. Ee, geliyorsunuz. Peyniri mayalıyorsunuz. Ben bunları e, dediğim gibi ilerleyen bir daha doğrusu bir önceki videomda dediğim gibi ilerleyen günlerde peynir en güzel şekilde nasıl mayalanır, ee, A'dan Z'ye e, sizler için bir video hazırlayacağım. Ee, dediğim gibi sütünüzü alabilirsiniz, eve gelip e, mayalayabilir. Hani e, malumunuz peynir, e, taze peynir salamura yapıldıktan sonra en az e, altmış gün, iki ay e, tuzda salamurada kalması gerekiyor. Bu sağlık açısından e, hayvanlardan gelebilecek e, çeşitli hastalıkları, brusella gibi önlemek için e, peynir ya pastörize e, edeceğiz taze peyniri yiyebilmemiz için veya salamuraya e, basıp yaklaşık altmış gün minimum altmış gün e, o peynirin demlenmesi, e, mayalanmasını beklememiz gerekiyor. Ben daha önce uzun bir video ile anlatmıştım peynir nasıl pastörize edilir. Bugün de sizler için çok güzel bir peynir pastörize edeceğim. E, yaptığınız peyniri, taze peyniri pastörize ederek anında yiyebilir, tüketebilirsiniz, sofranıza getirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben e, kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Ben otuz beş yıl müzisyenlik yaptım. Piyanist şantörüm. Türkiye'nin çeşitli illerinde e, çalıştım, müzik yaptım. E, daha sonra e, gürültünün diyelim, e, kalabalık ortamın verdiği e, stresle e, bundan sonraki kalan hayatımı dağda organik ve tamamen doğal olarak, şu anda kar yağmaya başladı yine, e, geçireceğim dedim ve kendime bir çiftlik yaptım. Küçük çiftlik. Bakın şurada Burası dağ başı. Bakın döndürüyorum kamerayı. Görün. Hiçbir yerde e, ev yok. En yakın köy evi yaklaşık iki kilometre, bir buçuk iki kilometre yakında. Ve böyle bir hayat sürüyorum. Burada e, üç arkadaş keçi işi yapıyoruz. Peynir üretiyoruz. Ee, daha sonraki videolarımda dağda e, doğal nasıl yaşanır, e, bir gün nasıl geçirilir? Sabah kalkıyorsunuz, sobanızı yakıyorsunuz, hayvanlarınızla ilgileniyorsunuz, e, kahvaltınızı yapıyorsunuz. E, akşam oluyor, işte akşam yemeği, tekrar soba, e, ateş çayı, ateşte yemek, bunların hepsini tek tek video yapıp e, sizlerle paylaşacağım. Şimdi isterseniz gidelim. Bakın şurada benim bir kulübem var. Ev değil. Doğal bir kulübe. Orada yaşıyorum. Çok mutluyum. Özlediğim bir hayattı. Yaklaşık beş yıldır e, burada dağda yaşıyorum. Bakın şurada gördüğünüz gibi kulübem var. Şimdi içerisinde sizlere göstereceğim. Daha sonra bu dağda, doğada, bu kulübede bir gün nasıl geçirilir adlı bir video hazırlayacağım. Burada benim kedilerim var, köpeklerim var. Ee, sazan ve turna balıklarım var, tavuklarım var, kazlarım var. Yalnız değilim. Ee, hayvan dostlarım var. Onlarla birlikte yaşıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Boncuk gel kızım. Gel, gel. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Öykü. Kızım. Boncuk babaannemiz. Öykü onun kızı. Junior torunu. İşte böyle yaşayıp gidiyoruz. Bakın burada doğal bir havuzum var. İçinde balıklarım var. Gördüğünüz gibi. Tamamen yaşantımızı burada geçiriyoruz. Sebzemizi, meyvamızı, bütün yiyeceklerimizi, balımızı, peynirimizi, her şeyimizi burada yapıp kendi üretimimizden yiyoruz. Bakın burası benim kulübem. Şöyle şurayı mutfak olarak gördüğünüz gibi tamamen doğal. Şöyle şuradan tabi Elazığ sporumuzu da göstereyim.
Şurada gördüğünüz gibi biraz dağınıktır. Ee, kulübem var, yattığım yer var. Tamamen doğal bir ortam. Evet arkadaşlar, şimdi ocağımızı yakıyoruz. Tepsimizi koyduk. Şu peynir altı suyumuz. Geniş bir e, tencere olursa daha rahat olur. O yüzden ben böyle bir çiğ köfte tepsisi kullandım. Aslında e, biz normalde e, yaptığımız şeyleri ateşte yapıyoruz ama bugün hava biraz soğuktu. Dışarısı e, rüzgarlı. Hatta e, ara ara yağmur ve yağmurla karışık kar yağdığı için e, böyle ocağın üstünde ateşimizi yaktık. Şimdi bu peynir altı suyunu e, koyduk. Bu peynir altı suyunun e, kaynamasını bekleyeceğiz. Dediğim gibi e, peynir en güzel şekilde nasıl e, mayalanır adlı bir videoda hazırlayacağım sizler için. E, ben biraz ileriden başladım. E, binaya çatıdan başladım, aşağı doğru iniyorum. E, yani evde mutlaka herkesin yapabileceği e, bir işlem. Dediğim gibi sütü alıyorsunuz. Gerektiği kadar getiriyorsunuz. E, mayalıyorsunuz. Bunların hepsini tek tek anlatacağım sizlere ilerleyen videolarımda. E, peynirinizi kendiniz salamura yapıyorsunuz. Kendiniz pastörize yapıyorsunuz. Anında yiyorsunuz. Bunların hepsini sizlerle paylaşacağım. Şimdi ben bu peynir altı suyumun kaynamasını e, bekleyeceğim. Bakın arkadaşlar, e, peynir altı suyumuz yavaş yavaş kaynamaya başlayacak ve buradan ne çıkacak? Buradan lor çıkacak. Loru süzeceğiz. Daha sonra pastörize işlemimizi yapacağız. Bakın arkadaşlar, kaynamaya yakın yavaş yavaş lorumuz da çıkıyor. Şöyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi bu da lor. Yine kahvaltıda tereyağıyla birlikte çok güzel bir kahvaltılık. Şimdi birazdan kaynayacak. Lor iyice çıkacak. Onu süzeceğiz. Onu da kahvaltıda yiyeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi peynir altı suyumuz kaynadı. Ee, bizim buralarda buna şuji derler, peynir altı suyuna. Kaynadı, lorumuz çıktı. Bakın, lor peynir. Şimdi bunu Bir bez yardımıyla tutayım. Tabii bir elle video çektiğim için biraz zorlanacağım. Şöyle süzeceğiz. Evet, bunu süzdük. Bakın. Şu kadar da lorumuz oldu. Evet, bu lorumuzu böyle burada süzülmeye bırakalım. Şimdi tekrar bunu biraz daha kaynatacağız. Evet arkadaşlar, e, lorumuzu süzdük. Şimdi süzdüğümüz o peynir altı suyunu, lorunu çıkarttık. Bunu tekrar tenceremize döküyoruz. Ve bunun yine kaynamasını bekleyeceğiz bir müddet. Yani lokurdaması lazım. Şimdi birazdan peynirimizi içine koyacağız. Evet, bu arada e, şurada gördüğünüz kaya tuzu. Yani şu kadar, e, iki avuç diyelim. El, elimizde iki avuç. Kaya tuzumuzu döktük. Karıştırıyoruz ve bunun hem erimesini hem de e, peynir altı suyunun kaynamasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın kaynamaya başladı. Alttan alttan fokur diyor. Peynirimiz burada dün mayaladığımız. Şu şekilde getirdik. Kuzuyu yatırdık. Evet. Şimdi e, tabii peynir soğuk olduğu için e, kaynamış peynir altı suyun içine koyduğumuz zaman ısı derecesi düştü. E, kaynama kesildi. Bir müddet daha böyle bunun e, lokurdamasını bekleyeceğiz. Kaynamasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Böyle ara ara kaşık yardımıyla daldırıyoruz peynirimizi. Bakın görüyorsunuz, lokur diyor.
Evet. Şimdi e, <clears throat> bu seviyeye geldikten sonra e, peynirimizi ateşin altından alıyoruz. Kapatıyoruz ateşimizi. Şimdi e, bu şekilde on dakika burada dinlenecek, bekleyecek böyle. Peynir altı suyunun içerisinde on dakika bu şekilde bekleteceksiniz. on dakika bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, e, şimdi on dakika suyun içinde, kaynar suyun içinde bekledi. Şimdi buna şok uygulayacağız. Nasıl şok uygulayacağız? Buna şöyle gördüğünüz gibi soğuk su. Yani eğer yazın yapıyorsanız musluktaki su pek soğuk olmayabilir buzdolabından. E, soğuk suyla bu şekilde e, şoklayacağız. Nedeni e, peynir kaynar suyun içinden çıktığı zaman e, yumuşar, e, böyle salar kendisini. E, bunu şoklayıp peynir tutması için, yani e, hem o yerken dişte e, yapacağı gıcırtıyı almak için hem de peynir kendisini toparlaması için, kalıp halinde durması için. Şimdi şunu soğuk suya koyduk. Yaklaşık bir dakika böyle bekleyeceğiz. Bu suyu dökeceğiz. Yine e, soğuk su e, boşaltıp bir dakikada öyle bekleyeceğiz. Ondan sonra peynirimizi çıkartacağız. Evet arkadaşlar, işlemimizi tamamladık. Bu lorumuz, bu da pastörize ettiğimiz peynirimiz. Bakın. Şöyle görüyorsunuz. Ben müsaadenizle bir tadına bakıyorum. Evet, çok güzel. Çok leziz. Bu da lorumuz, lor peynirimiz. Bunu da o da çok güzel. O da nefis. Harika. Evet arkadaşlar, şöyle üstündeki e, deforme olmuş şekle bakmayın. Peynirimiz gayet güzel. Bakın. Gayet kalıp, kalıp halinde. Şimdi biz bunu sabah kahvaltısında kiminle yiyeceğiz? Ee, Siyami, namı diyar Dede, Fatih, namı diyar Pala e, ve çobanımız sevgili Hüseyin abimizle birlikte afiyetle bunları yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür, bu tarz videoların sıklıkla gelebilmesi için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz, like atmayı unutmuyorsunuz. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Esen kalın, hoşça kalın, dostça kalın.